demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim. Göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların. Onu yaralar kıpırdatıyor ve o sertelmektedir yaralardan. Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri. Keserle yontulmuş bir ağzı var sabahın. Varınca bayrakları, marşları duyuyorum. Başım çılgınca sarsılan dallarla uğraşıyor. Durup dineliyorum bütün taframla, bütün taframla, bütün yumruklarım, bütün antal yüreklerin olduğu orada. Kesik kolları var aşkım, döl ve inat barındıran bir pani bir okşayışla akşam yanaşınca çocuklara ben kara kavruk yüzümün arkasında kırbaçlayarak büyüttüğüm ağrıyı bırakıyorum. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan halk sakalan, onu kalağa kılan benim. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü. Çünkü Kavganın göbeğidir benim yerim. Ay vurunca çatlatır göğsündeki mahşeri. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Canlarım kollarında parti pazubentleri. İlk başlar erkek haykırışlarla göndere en yukarlara çekiyorlar, en yukarılara çatlayacak kadar aşk yüreklerinin. Yıllardır çocuk başları akıyor yamacımızdan. Yıllardır balçıklı bir hayvan çeperlerimizde. Kentimiz cebinde cinayet fotoğraflarıyla sofraya oturuyor. Köylü biraz sessizlik. Ne tuhaf bir kelime. Asfalt yapıyor genzimi. Asfalt adamlarını topluyor aramızdan. Yıkılıp omuzdaşlarının seslerine yıkılıp bir boran içinde toplayarak çiçeklerimi. Ben merdi meydan, yani toprağın ve kanın gürzü. Güllerin bin yıllık mezarı bendedir, yukarıdan bakarım efendilerin pusatlarına, insanların bütün sabahlarını merak ederim. Gök hırpananmaktadır merakımdan, Türk kokan benim yumruklarımdır, benim kavgamdır o, aşk diye tanınan. Alanlara çok bilenmiş yüreğim alanlara Vurulsun kösteri şu gavur sevdamızın Vursun isyanın bacısı olan kanım karanlığa Zülküf de vursun Yüzüne ay kırıkları çarpıp uyansın sevdiğim